Emper, Türkiye'de faiz yükselsin ki dövizi durduralım diyenler emperyalizmin ülkemizdeki temsilcileridirler, işbirlikçileridirler. Beşinci kol faaliyeti. Ya faizin yüksek olması savunulabilir mi ya?
Evet.
Yüksek faiz. Şimdi dövizin yüksek olmasının zararı olduğu söyleniyor. Doğrudur. Belli kalemlerde dövizin yüksek olması.
Ama bir yere kadar işte o hani barut bitti derler ya.
Tabii, e, tabii. Ama faizin her yere kadar zararı vardır.
Heh.
Yani dövizle bir yerde kaybedersiniz, faizle her yerde kaybedersiniz.
Eyvallah. Evet.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Karamollaoğlu dedi ki
Bu şey gibi hani sakalımızı kestiniz ama biz faizleri indirerek sizin kolunuzu kestik diye dese yeridir yani.
faizi sıfıra in, daha indirmedik. on beş halen çok çok yüksek bir faiz.
Çok yüksek tabii.
Ben öyle düşük faize falan taraf.
Bir de böyle beşer beşer indirseler daha iyi olur yani.
Ee, şimdi geçtim onu söyleyecektim.
Bizi cehaletle suçlayacak birileri ama çok çok bilenler var ya.
Sayın Karamollaoğlu dedi ya, alkolik bir insanı tedavi ederken dedi birdenbire alkolü kesemezsiniz dedi.
Evet.
Zaten birdenbire kesmiyor ki. Yani e, iki baz, bir baz, yüz baz puan indirildi.
Yani. Yani aynen.
Önce iki, sonra bir indirildi. Yani işte on dokuzda on sekiz, ondan sonra on altı ve on beş oldu. Hı hı. Şimdi on dokuzdan sıfıra indirmiş olsa Temel Bey haklıydı diyeceğim. Hı hı. Ama e, onun dediği yapılıyor aslında. Kademe kademe gidiliyor. Nereye kadar gidebilirse gitsin. Kendileri batacaklar. Bakın tekrar söylüyorum. Dövizi isterlerse yüz lira yapsınlar. Bize ürün satamayacaklar. Ve biz yakında arabamızı da üreteceğiz. Uçağımızı da üretiyoruz. Üretmeye başladık.
O noktadan sonra zaten kur saldırısı diye bir şey de olamayacak yani.
Kalamayacak. Neyle saldıracaklar? Yani şu anda dişleri sökülmüş bir, hani Mehmet Akif'in dediği gibi merhum, yani medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor. Dişleri sökülmüş bir canavarla karşı karşıyayız. Evet. İstedikleri kadar saldır. Ha bu esnada elinde döviz olanlar para kazanıyor. Döviz olmayanlar para kaybediyor. Ha burada hükümete biz de bir kendimizce e, bir e, tabiri caizse bir e, uyarıda bulunalım. Asgari ücrete e, ve memur ve emekli maaşlarına okkalı bir zam yapmaları gerekiyor.
Evet. Evet. Ama geliyor yani inşallah okkalı bir zam.
Merhum gelecek inşallah, ben de eminim. Merhum Erbakan hocamızın doksan altı yılında Refah Yol iktidarını kurduğunda geldiğinde yüzde yetmiş olurum bilmiyorum ama yüzde elliden bir gram aşağısını ben kurtaracağına inanmıyorum. Neden? iki bin sekiz yüz yirmi beş lira artı yüzde elli olursa bu dört bin iki yüz kırklara falan geliyor tahmin ediyorum. Ee, o bile yetersiz kalabilir.